Ne diyecektim ya? Ey sofu, dünyayı boş mu sanarsın? Her zamanın vardır bir peygamberi. Sen kendi dinini hoş mu sanarsın? Niçin fark etmezsin hayır ile şerri? Bul o peygamberi sen biat eyle. Her bir hadisine itikat eyle. Kıldığın namaza nedamet eyle. Müslüman ol, kalma böyle serseri. Hangi hakkı bilmezlerden ders aldın? Neden böyle süfyana daldın? Delalet zulmetti, içinde kaldım. At elinden böyle sönük feneri. Vaizlere uyan hakkı bulamaz. Nuru nübüvvetle gönlü dolamaz. Hakikat bağına vasıl olamaz. Bir adamın karga olursa rehberi. Şarap içme, zemzem suyu iç dersin. Allah'ın mekanı yoktur hiç dersin. Meryem'in oğluna zimnen piç dersin. Biz biliriz vardır onun pederi. Mescitte Meryem'in kefili biziz. Nikah olurken vekili biziz. Cibril'in harabi delili biziz. Teyimi zannettim hak erenleri.
Tamamdır, bitti. Tamam, teşekkürler.